Değerli basın mensupları, saygıdeğer Akçakale halkı, uzun yıllar adaletin ve hukukun yanında yer alarak her kesimin sesi olmaya çalışan bir avukat olarak bugün sizlerle birlikte bir heyecanımı paylaşmak için bir arada bulunmaktayız. Bu heyecanım Akçakale için ve Şanlıurfa'mız için, büyük şehrimiz için ve bağımsız meclis üyeliğidir. Arkadaşlar, yaşadığımız toplumda hakkaniyetin ve adaletin yanında olarak buradan aldığımız güçle bağımsız olarak mecliste sizleri temsil etmek istiyoruz. Değerli arkadaşlar, göreve geldiğimiz süre içerisinde sesiniz olmaya çalışacağız. Daha fazla yerel yönetimde söz sahibi olmanızı ve alınan kararlarda katılımınızı sağlamaya çalışacağız. Unutulan görevleri yerine getirmeye çalışacağız. Ve bu süreçte en iyi şekilde yapacağımız çalışmalarla sizlere hizmet etmeye çalışacağız. Değerli arkadaşlar, sizlerin yanımızda olması, Akçakale halkının yanımızda olması durumunda emin olabilirsiniz ki çok iyi çalışmalara imza atacağız. Değerli arkadaşlar, sayın basın mensupları, burada bağımsız olarak aday olmamızın sebebi bir siyasi ajandanın dışında tamamen ihtiyaçlarınıza ve sesinize odaklanmaktır. Gençlerimize daha iyi bir gelecek sağlama adına, çocuklarımıza, gelecek nesillere daha iyi bir gelecek inşa etme adına gerekli tüm çabaları göstereceğimizi sizlere taahhüt ederiz. Tüm katılan arkadaşlara ve basın mensuplarına teşekkür eder. Bu yolda birlikte bizimle oldukları için kendilerine saygılarımı sunuyorum. Hep birlikte gerçekten iyi bir gelecek inşa edeceğimize inanıyorum. Burada özellikle insanların aklına gelebilecek en önemli soru işareti Şerif Akay'ın, Mehmet Şerafettin Akay olarak bilinen Şerif Akay'ın Neden bağımsız olduğu konusu. Arkadaşlar, biz uzun yıllar boyunca 10 yıllık meslek hayatımızda da tamamen gönül birliği esasıyla hareket ettik. Bu süreçte de biz gönülleri fethetmeye geldiğimiz için ve sizin ihtiyaçlarınızı, sorunlarınızı daha iyi temsil etme adına biz bağımsızlığı tercih ettik ve partilerin patırtılarından uzak durduk. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.